Boşuna uğraşıyorsun. Cevabını bildiğin şeyleri konuşmanın ne manası var?
Her şeyi çocukları için yapan Afife Demirhanlı. Hep böyle dersin ya. Peki şimdi yaptığın şey ne için? Hadi onu da söyle.
Esaret dizimizin yeni bölümünde, Orhun Zerrin'e karşı tutunduğu tavırla Zerrin asla Hira ile uğraşmaktan vazgeçmeyecek, Zerrin Hira'nın Sahra'yı ondan korumasından onun çevirdiği dolaplardan haberi olduğunu anlayacak, Orhun Hira'nın korkusundan gittikçe şüpheye düşecek, öte yandan Afife Orhun'un Sahra ve Hira'ya karşı yakınlığından dolayı oldukça etkilenecek, onlardan uzak durması için yine Hira'yı tehdit edecek, Aziz ise Elif'in büyüsüne gittikçe kapılacak, Elif'in Aziz'i gittikçe önemsemeye başlayacak, tabi Ece ve Suzan'ın planlarına kadar ikilinin arası iyi olacak. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.